Herkese selam sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Bu videoyu açtıysanız ya alerjik astımdan şüpheleniyorsunuzdur ya da zaten hali hazırda içindesinizdir ve bir çıkış yolu, çözüm var mı diye araştırma içerisindesinizdir. Ben de alerjik astımı olan bir çocuğun annesiyim ve size bu videoda aslında 4 sene içerisindeki tecrübelerimizden biraz bahsetmek istiyorum. Nasıl anladık, nelerden şüphelendik, nasıl bir yol izledik, hangi doktorlara gittik? Bunlardan size çok kısa bahsedeceğim. Alerjik astım nedir diye böyle bir tıbbi tanımlara girmeyeceğim. Çünkü zaten internette bununla ilgili bir sürü video bulabilirsiniz. Ben sadece dediğim gibi size tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Talha Kemal benim büyük oğlum, 6 yaşında, 6 yaşını dolduruyor şu anda ve bir alerjik astım hastası. Bu videoyu da niye çekiyorum aslında? Biz alerjik astımın da getirdiği farklı bir sürece girdik aslında şu anda. Tam da o sürecin içerisindeyiz. Şu an ilaç tedavisi içerisinde. Ve bunun sonucunda bakalım ilaç cevap verecek mi, vermeyecek mi? Ve ondan sonrasında bizi neler bekliyor? Tam da şu an güncel bir konunun içerisindeyiz aslında. Bu yüzden bu videoyu zaten video günüm gelmeden ben paylaşacağım sizlerle. Şimdi çok kısa bahsetmek istiyorum. Aslında şüphelerimiz şöyle, bebeklikten itibaren geliyor. Yani belirtileri bebeklikten itibaren geliyor ama tanımlandıramıyorsunuz, yani adlandıramıyorsunuz. Talha'nın ilk baştaki bizim şüphelerimiz cildinin, teninin çok fazla kuru olması ki nerelerinde kuruluklar oluyor? Eklem yerlerinde, bileklerinde, ayak bileklerinde, diz arkalarında ya da dizlerinde ya da bacaklarında, şurada kaburga bölgelerinde kuruluklar oluyor bebeklerin. Talha ilk önce bununla başladı aslında. Sonrasında zaman geçtikçe işte 1 yaşına, 2 yaşına geldikçe şu şekilde belirtileri olmaya başladı. Burunda çok şiddetli kaşıntı, böyle koparırcasına burnunu kaşıyordu. Bizim aslında anneannelerimiz diyeyim size, böyle burun kaşıntısında şeyden şüphelenirler. Bu işte bağırsak kurdundan falan şüphelenirler ki bana da o şekilde dönüşler oldu. Ben de bunun için doktora gittim hatta. Doktor da aynı şeyi söyledi. Burun kaşıntısı işte bağırsakta kurda yol açabiliyor diye. Bunun için testler yapıldı. İşte çok affedersiniz işte dışkısını incelemeye başladık. Evde tabii bu görevi anneye verdiler. Bakacaksınız, edeceksiniz falan gibi. Hiçbir şey yok ama çocuğun burun kaşıntısı devam ediyor. Bunun haricinde eklem yerlerinde kaşıntıları devam ediyor. Gözlerinde kaşıntılar devam ediyor. Sonra bunun devamında çocukta şey olmaya başladı. İşte göz altlarında morlaşmalar, şöyle bakmalar. Yani böyle hastaymış gibi bir çocuğum hasta mı acaba diyorsunuz? Yani görenler ya da şey diyor işte kansız mı? Böyle göz altları mor olunca, teni beyaz olunca. Ve Talha'da bunlar başladı. Göz altlarında, halkalarında morlaşmalar başladı. Bunun akabinde öksürükler başladı. Kuru kuru öksürükler, geçmeyen öksürükler, bitmeyen öksürükler. Ve size çok enteresan bir şey daha söyleyeyim. Bu alerjik çocuklarda tipik bir özellik oluyor aslında, kirpikleri.
Ok gibi sivri, kıvrık olmayan dik böyle kirpikler. Yani eğer çocuğunuzda bu belirtiler varsa ya da bundan sonra anlatacağım böyle belirtiler, şüpheleriniz varsa, yani dediğim gibi biz böyle bu süreci işledik ama bir türlü çözüme ulaşamadık. Çünkü doğru doktora gitmedik aslında baktığınız zaman. Dediğim gibi geçmeyen öksürük. İşte ilk önce sağlık ocağına götürdük. Normal soğuk algınlığıdır diye. İlaç kullanıyor, antibiyotik kullanıyor, geçmiyor. Sonrasında farklı bir doktora gittik. Normal çocuk doktoruna gittik. Geçmiyor. Ve Talha'da sürekli işte şey oluyordu. Bu kulak ağrısı, kulak enfeksiyonu. Bu da alerjik astımın bir belirtisi daha. Çok sık kulak enfeksiyonu geçiriyorsa çocuğunuz alerjiden ya da astımdan şüphelenebilirsiniz. Çünkü çok fazla geçiriyorlar. Tıbben de zaten kanıtlanmış bir şey. Ve sonrasında aslında bizim hayatımıza yön veren, bizim tedavi sürecimize yön veren bir doktorla karşılaştık. Her doktordan farklı olarak Talha'nın burnunu muayene etti. Geçmeyen öksürük deyince Talha'nın burnunu muayene etti ve bize dedi ki sizin çocuğunuzun burnu alerjik ödem olmuş. Sizin çocuk doktoruyla hiçbir ilişkiniz yok. Siz hemen çocuk alerjiye gitmeniz gerekiyor. Ya bakın, tek bir farklı muayene. Göğüs dinlendi, sırt dinlendi, işte kulaklara bakıldı, boğazlara bakıldı. Ama sadece burun deliklerinden içeri bakmakla alerjik ödem olan burnunu aslında teşhis etti ve bizi alerjiye doğru yolumuzu bu doktorumuz çizdi. Sonrasında biz bir araştırmaya girdik. Artık dedik hani ne olursa olsun iyi bir doktora Talha'yı götürmemiz lazım. Çünkü çocuk öksürükten gerçekten perişan oluyor. Bir aydır geçmeyen öksürükten bahsediyorum. Çocuk artık karnım ağrıyor, buralarım ağrıyor demekten, öksürmekten, uyuyamamaktan çocuk artık yoruldu. Biz onun öksürüğünü duymaktan, sürekli böyle boğazlarının yırtılırcasına öksürdüğünü duymaktan ebeveyn olarak da biz psikolojik olarak yorulduk. Sonra bizim doktorumuzla, şu an hala yolumuza 2 senedir devam ettiğimiz doktorumuzla karşılaştık, tanıştık. Hemen hikayemizi dinledi. En büyük sebeplerden bir tanesi, alerjik astımın en büyük sebeplerinden bir tanesi zaten ilk önce genetik faktör. Ailenizde var mı diye doktorunuz soruyor size ilk önce. Tabii ki var. Astım benim ailemde var, alerji eşimin ailesinde var. Bununla beraber Talha'ya alerjik astım teşhisi konuldu. Sonrasında tedavisine başlandı. Tedavi olarak ne başlandı? Hava alıyor biliyorsunuz, şu şekilde L şekilde bir hava alıyor astım hastaları. Bununla ilk önce öksürüğü yatıştıracağız dedi ve öksürüğünü yatıştırdıktan sonra da alerji testi yapacağız dedi. O şekilde de oldu. Bir aydır geçmeyen öksürüğü çocuğumun o havalarla 2 günde kesildi.
Gerçekten. Ama o süreç içerisinde yani şu an astım bitti, alerji bitti böyle bir şey yok. Yani eğer ben bu hastalıktan kurtulacağım, kurtulmak istiyorum ve ben nasıl bir yol izlerim diyorsanız eğer çok üzgünüm, böyle bir yol yok. Sadece alerji olsaydı eğer evet bunun belli tedavileri var. Aşı tedavileri var. 4 sene 5 sene kadar süren aşı tedavileri var. Bunu da araştırabilirsiniz eğer alerjikseniz sadece. Ama alerjik astım, astım da bunu takip ediyorsa bu alerjiyi maalesef ki tedavisi yok. Azalıyor evet ama gerçekten böyle tamamıyla bunu kökünden kesemiyorsunuz. Talha'nın alerji testi sonucunda sadece kedi alerjisi çıktı. Bununla beraber Talha yazları iyi, kışları kötü olarak bu hastalığı devam ettirmeye başladı. Doktorumuz bize bunu bu şekilde söylemişti. Mayıs ayında genelde bu koruyucu hava tedavisini doktorumuz kesiyor. Her çocuğa göre, her hastaya göre tabii ki de değişir. Ben kendi tecrübelerimden bahsediyorum size. İçinden bir parça kendinize ait bir şey bulursanız, bir belirti, benim anlattığım şeyleri siz de yaşıyorsanız belki de yanlış doktora gittiğinizi belki anlarsınız. Belki sürecinizi değiştirmek ya da yolunuzu değiştirmek istersiniz diye ben rehber olmak için aslında bu videoyu çekiyorum size. Tekrardan altını çizeyim. Ben tamamıyla kendi tecrübelerimden, evladımın tecrübelerini size aktarıyorum burada. Velhasıl bu zamana kadar böyle düşe kalka geldik. Pandemide daha iyiydi çünkü evlerdeydik, dışarı çıkmadık, insan içine karışmadık ve o sene doktorumuz da zaten kendi deyimiyle ofisimizde oturup kitap okuduk demişti bize. O kadar yani çocuklarda, hastalarında çocuğum atak geçiriyor şu anda doktora gideyim falan diye böyle bir sürecimiz olmamıştı. Pandeminin ilk sene, eve kapandığımız sene tamamıyla Talha çok iyiydi. Hatta biz dedik ya Rabbim şükürler olsun, hamdolsun dedik. Ta ki Talha okula başlayana kadar. Talha şu anda anaokuluna gidiyor. Ve aslında bizim bu sene doktora gittiğimiz kadar, yani Talha zaten epitopu 6 yaşında ama bu belirti süreçleri başladığından beri hiç bu kadar çok doktora gittiğimizi ben hatırlamıyorum. İlaç kullandığımızı, hava kullandığımızı hatırlamıyorum. Talha bu sene neredeyse 6 ya da 7 kere falan hasta oldu. Üst solunum yolu enfeksiyonu, tipik grip diyeyim, soğuk algınlığı da diyebiliriz aslında. Bakıyoruz, yani çocuğu böyle nasıl diyeyim size, korumasız, güvensiz okula yollamıyoruz. Bu ne demek? İşte ne bileyim sırtını göğsünü korumak gibi, ne bileyim şöyle birkaç kat giydirmek gibi falan. Yani çocuğumuzu bence yeteri kadar koruyabildiğimize inanıyorum. Hastalıktan, soğuktan. Ya bu çocuk nereden hasta oluyor? Çocuk bir hafta okula gidiyor. 10 gün ilaç tedavisi alıyor. Bu ilaç tedavisi aldığı süre içerisinde okula gidemiyor. Ve tekrardan okula gidiyor tedavi bittikten sonra tekrar bir hafta gidiyor ve tekrardan hasta oluyor. Bu bir kısır döngüye döndü. Benim çocuğum okula başladığından beri Yani bölünmeden bir ay boyunca okula gittiğini ben hiç hatırlamıyorum ki olmadı. Ve maalesef bu sene ilk defa alerjik astımla beraber üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdi ve zatürreye döndü. Nasıl zatürreye döndü? İnanılır gibi değil. Çünkü öksürdüğü anda ben doktora götürdüm ve ilaç kullanmaya başladık. Antibiyotik kullanmasına rağmen Talha'nın öksürüğü zatürreye çevrildi. Bu nasıl olur? Yani hava takviyeleri almasına rağmen, ilaç tedavisi almasına rağmen zatürreye döndü. Ve bizim bir 15-20 gün kadar bir zatürre tedavimiz devam etti. O yüzden aslında şu anda Talha çok daha fazla, normalden daha fazla doktor kontrolü altında. Hala olmaya devam ediyor ve Talha hala hasta olmaya devam ediyor. Anneler, eğer kendinizi suçluyorsanız gerçekten suçlamayın. Çünkü ben kendimi suçlamayı artık bıraktım. Çünkü elimizden gelenin fazlasının fazlasının fazlasını yaptığımızı biliyorum. Her anne gibi. Yani maddi manevi elinden gelen her şeyi ortaya döküyorsun aslında. Evladın rahat etsin, evladın hasta olmasın, okuluna çok rahat devam edebilsin. Çünkü Talha okulunu çok seviyor, arkadaşlarını çok seviyor ve yarın okula gitmeyeceksin, bir hafta evde istirahat etmemiz gerekiyor dediğimizde artık Talha'dan reaksiyon almaya başlıyorum. Yani ben okulumu seviyorum, öğretmenimi seviyorum, arkadaşlarımı seviyorum ve ben okula gitmek istiyorum diye bir tepkiyle karşılaşıyorum. Çok haklı ama yapabilecek bir şeyimiz yok. Yani doktorumuzla bu şekilde konuşarak beraber bir yol çiziyoruz. Dediğim gibi zatürreden sonra iki kere ya da iki kere daha üst solunum yolu enfeksiyonu Talha geçirdi. Yine ilaçlarla bu bir şekilde atlatıldı. Ama 15 gün okula gidip tekrardan tekrarladı. Bunların akabinde Talha'da şu anda aslında alerjik astımın da getirdiği kulak enfeksiyonu, yani kulakta iltihaplanma biliyorsunuz, işte tıkanma olabiliyor falan. Talha'da bunun gibi bir şey oldu. Nereden oldu ve nasıl oldu diyeceksiniz ve nasıl anladınız? Talha şey demeye başladı bize. Anne artık sen sessiz konuşuyorsun. Ya da işte ben Talha'ya sesleniyorum ve Talha salondan yanıma geliyor. Anne duyamadım, ne dedin, bir daha söyler misin? Ya da işte dışarıda konuştuklarımızı hiç anlamamaya başladı. Anne dışarıda biraz yüksek konuşur musun? Ses var, seni duyamıyorum. Bu şikayetlerden sonra tekrardan Talha üst solunum yolu enfeksiyonu oldu. Ve biz doktoruna gittik ve doktoruna Talha duyamadığını söylüyor dedim. Nasıl yani dedi. Bu nasıl olur? Vallahi dedim bilmiyorum. Bana bu şekilde geri dönüş sağlıyor Talha. Bizi hemen çok acil kulak burun boğaz gönderdi ve bu da dün oluyor aslında. Dün yaşadık bu olayı da. Ve doktoru hemen kamerayla kulaklarına baktı.
Kulak zarları normalde şeffaf olması gerekirken Talha'nınkiler sarı, hatta koyu sarıya dönük bir sarıydı. İki kulak zarı da. Bu da neden kaynaklı? Kulaklarında sıvı var dedi. Sıvı birikmesi. Bu da tamamıyla alerjik astımdan kaynaklı bir durum. Ve bunun akabinde geniz eti. Geniz eti çok fazla büyümüş, şişmiş ve aslında nefes aldığı alan serçe parmak kadar kalınlıktaysa eğer, buradan serçe parmak kalınlığında başlıyor ciğerlerden. Dışarı çıkacağı zaman burnun altında kalan kısım serçe parmağının yarısının yarısına düşüyor. Bu da geniz etinden kaynaklı. Yani ciğerlerden çektiği nefesi o daracık yerden çocuğum dışarı atmaya çalışıyormuş. Bu da burnundan asla nefes alamamasına sebep oluyor. Ağızdan nefes almasına sebep oluyor. Bu da Talha'nın boğazlarını çok fazla kurutuyor, öksürüğe çeviriyor ve hali hazırda dışarıdaki havada kalan bütün mikropları da burnunda filtreleyemediği için ağızdan nefes alarak Talha sürekli hasta oluyor. Bu da aslında bu dışarıdaki soğuk havadan ya da karlı havadan kaynaklı olan bir şey değil. Tamamıyla mikrobik olan şeyi Talha ağızdan direkt olarak kendine aldığı için Talha çok fazla hasta olmaya başladı. Bunu da aslında bu kulak burun boğaza gittiğimiz zaman bu geniz etinden ve kulak enfeksiyonundan anladık. Bunları duymak insanı bir taraftan üzüyor, bir taraftan rahatlatıyor. Rahatlatan kısmı nedir? Hiç değilse çocuğum neden hasta oluyor'nun cevabını öğrendik. Hiç değilse bir çözüm yoluna ulaşabiliriz belki diye bir ışık gördük orada. İnşallah diyorum, yani bunları evet duyduk, öğrendik, üzüldük. Tedavi süreci nasıl? Bunların akabinde aslında şöyle böleyim. Bunların akabinde bizden işitme testi istedi doktorumuz ve işitme testi yaptırdık. Çocuklarda aslında birazcık zor oluyor bu işlem çünkü bir kulaklık takıyorlar ve oradan çıt çıt diye ses yolluyorlar ya da bip bip diye bir ses yolluyorlar ve kademeli kademeli yolluyorlar. Çocuktan hangi kulağından geldiğini bu sesin söylemelerini istiyorlar. Bu aslında çok önemli bir detay çünkü sağ kulakta mı daha fazla, sol kulakta mı daha fazla işitme kaybının olduğunu buradan anlıyorlar. Talha çok şükür ki bunu yapabildi. Bu testi yapabildi. Ve Talha'nın sağ kulağında %40, sol kulağında %25 kadar bir işitme kaybı var. Şu anda kulaklarında, kulak zarlarında biriken sıvıdan kaynaklı. Peki biz nasıl bir yol izleyeceğiz? Şimdilik bir ilaç tedavisine başladık. Bir hafta kadar sürecek. Bu ilaç tedavisinden sonra tekrardan doktorumuzla görüşüp eğer geçme, iyileşme yoksa, olmamışsa maalesef ki Talha ufak bir operasyon geçirmek, cerrahi bir operasyon, bir ameliyat geçirmek zorunda kalacak. Bu ameliyatta ne yapılacak? Bu ameliyatta Talha'nın geniz eti alınacak. Bu geniz eti ameliyatlarında genelde bademciklerle beraber alınıyormuş aslında. Ama bunu doktorumuz bademcikleri bir hafta sonra geldiğinizde, yani ilaç tedavisinden sonra bademciklere dokunup dokunmayacağımızı o zaman karar veririz dedi.
Aldırmak istemiyorum. Çünkü bademciklerin çok fazla mikrop tuttuğunu biliyoruz zaten. Bademciklerin işlevi bu. O yüzden bakalım doktorumuz ne diyecek, bir yol izleyeceğiz. Bunun yanında geniz eti alınacak. Alınacaksa bademcikler alınacak ve kulak zarlarına içeriden tüp takılacak. Yani dışarıdan gözüken bir şey değil. İçeriden tüp takılacak. Bu tüp kulak zarlarını içeriden tedavi ediyor ve 6 ay kadar sonra kendilerini dışarı atıyorlar ve doktorlar bunu oradan küçük bir operasyonla tekrardan alıyorlarmış. Şimdi bizim izlediğimiz yol bu. Alerjik astım en başından bu zamana kadar 4 sene içerisinde bu şekilde bizde evrildi aslında. Hafif başlayarak çok şükür ki Rabbime hamdolsun ki solunumunu nefes darlığı yapacak kadar etkilemiyor şu anlık dediğim gibi. Çünkü bu hastalık ilerleyebiliyor, evrilebiliyor. Ama 7 yaşından sonra bir nebze de olsa hafiflediğini, durulduğunu doktorumuzdan bunu da duyduk. Hani belli dönemlerde yaşamaya başlar hiç değilse. Şu an için mevsim geçişlerinde, kış aylarında, okul dönemlerinde maalesef ki bu atakları biz yaşıyoruz. Yazın rahat ediyoruz ama kışın bu rahatsızlıkları maalesef ki yaşıyoruz. Bizim sürecimiz böyle. Eğer sizin de bu tarz belirtileriniz varsa, nedir bu belirtiler? Tekrardan bahsedeyim. Ciltte kuruluk varsa, burnunda kaşıntı varsa, kuru öksürükleri varsa, sık sık orta kulak iltihabı oluyorsa, kirpiklerinde dediğim gibi bu farklı bir detay gerçekten. Böyle ok gibi ise, sivri ise, yani yukarı doğru kıvrık değilse ve bunların yanı sıra göz altlarında morluklar, hasta gibi, yani böyle cilt sarı, göz altları mor gibi ise, baygın baygın bakıyorsa hemen hemen her şeye alerjisi olabilir. Gıda alerjisi sonradan olan bir alerji değilmiş. Bunu doktorumuzdan öğrendik. Gıda alerjisi, eğer bir çocukta besin alerjisi varsa bu bebeklikten gelen bir şey. Yani ek gıdaya geçtiğiniz anda hatta ve hatta anne bu besinleri öncesinde aldığı için anne sütü alırken bebek, anne sütünden geçen herhangi bir şeyden çocuk alerjik reaksiyon gösteriyorsa, bunlar bebeklikten gelen şeyler. Yani besin alerjisi sonradan oluşabilen bir şey değil doktorumuzdan öğrendiğimiz kadarıyla. Ama sonrasında akar alerjileri, polen alerjileri, işte dediğim gibi bu şekilde hayvan alerjileri, bunlar sonradan da bahar alerjileri, bunlar sonradan da gelişebiliyorlar. Çünkü biz mesela 2 sene sonra kadar Talha'ya tekrardan bir alerji testi yaptıracağız ve bu testte tekrardan farklı bir şeye alerjisi çıkabilir Talha'nın. Bunu da doktorumuzdan duyduk kendi ağzından. 2 sene sonra farklı bir alerji çıkabilir.
Ve bu sadece alerjisi varsa zaten aşı tedavisi olabiliyor çocuklar. Astım alerji ise bunun maalesef ki bir tedavisi yok. Size tecrübelerimi aktardım. Ben elimden gelen her şeyi yaptık biz anne baba olarak. Sadece doktor muayenesi, tek bir doktor muayenesi dediğim gibi bizim hayatımıza yön verdi. Bu kulak işitmeyle alakalı da bir şey söylemek istiyorum. Eğer çocuğunuz sizi duymuyorsa çocuğunuzda farklı belirtiler aramayın. Ya da işte mesela ismini seslendiğinde size dönüp bakmıyorsa ya da bir komut veriyorsanız ona ve o komutu uygulamıyorsa çocuğunuzda zihinsel bir problem de arayabilirsiniz tabii ki. Ama ilk önce aklınıza gelen acaba kulakları duymuyor mu olsun. Sonrasında eğer kulaklarında bir şey yoksa da algı problemi üzerine yoğunlaşabilirsiniz. Çocuklarımız hepimizin kıymetlileri. Evlatla imtihan Allah kimseyi etmesin gerçekten. Evladın sağlığıyla imtihan olmak en zor imtihanlardan en başında geliyor bence. Bizim tecrübelerimiz bu şekildeydi. Dediğim gibi şu anda ilaç tedavisi içerisindeyiz. Bugün ikinci günümüz. Bugün öksürük atakları arttığı için doktorumuzu tekrardan aradık ve oğlumuzu soğuk havaya çıkarmamızı istedi. Altını çiziyorum. Soğuk havaya çıkarmamızı istedi. Atkı taktım ama ağzına bağlamadım. Maske de takmadım ve dışarıdaki soğuk havayı solumasını sağladık. Bu da aklınızda olsun. Buraya kadar izlediyseniz beni. Bu da aklınızda olsun. Bakalım bir hafta sonra Talha'yı ne gibi şeyler bekliyor? İlaca cevap verecek mi? En önemlisi. Cevap vermeyecekse ameliyat süreci olacak mı, olmayacak mı? Yeni olan güncellemelerden sizleri de haberdar ederim mutlaka. Bu videoyu günümü beklemeden araya koymak istiyorum. Çünkü bu süreci beraber izleyelim istiyorum. Hali hazırda güncel bir konuyken geciktirmek, 4-5 gün sonraya atmak istemiyorum. Çünkü sonrasında ameliyat sürecinde beraber görürüz ve şahit oluruz. Siz de bu belirtileri yaşıyorsanız eğer umarım ki size birazcık da olsa rehber olabilmişimdir. Dediğim gibi çok fazla tıbbi terim var. Çok fazla izleyebileceğiniz, okuyabileceğiniz makaleler var. Ben bir anne olarak kendi tecrübelerimi size aktardım. İçerisinde kendinize ait bir parça bulduysanız, kendinize ait bir cevap bulduysanız ne mutlu bana. Eğer doktor tavsiyesi isterseniz benden, şuraya Instagram bırakayım. Bana DM'den ulaşabilirsiniz. Doktorumuzun adını, hangi hastanede olduğunu söylerim. 2 senedir biz doktorumuzla beraberiz. Şimdilik benim anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu paylaşırsanız da sevinirim. Belki aklında soru işareti olan ve çocuğunda olan belirtilere anlam veremeyen, çocuğunda olan belirtilere isim koyamayan ve nasıl bir yol izleyeceğini bilemeyen annelerimize belki de bu video tercüme olur, belki de rehber olur. Videomu paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu yararlı, faydalı bulduysanız, beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın.
Yorumlarınızı, fikirlerinizi, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi de bana unutmayın. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Rabbim bütün evlatlarımıza sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.